Sayın seyirciler, Taksim direnişinin sembollerinden biri haline gelen Alman piyanist David Martello ve tutsak alınan piyanosu bu kez Ulusal Kanal için sahnedeydi. Martello iki günlük esaretin ardından piyanosuna kavuştu ve Ulusal Kanal canlı yayınında resital verdi.
Taksim direnişinin sembollerinden biri olan Alman piyanist Davide Martello, Ulusal Kanal canlı yayınına katıldı. Taksim'de yaşanan polis müdahalesinde Alman piyanist Martello'nun piyanosuna da el konulmuştu. Martello piyanosuna iki gün sonra kavuştu. Martello piyanosunu Ulusal Kanal binasının bulunduğu sokağa karavanıyla getirdi. Önce piyano karavandan indirildi, hazırlıklar yapıldı, ardından canlı yayındaki konser başladı. İlk kez bir Türk televizyonunda canlı yayına katılan Davide Martello, polis müdahalesine karşı da önlemini aldı. Martello, Türkiye'ye halkın özgürlük mücadelesinin yanında olmak için geldiğini belirtti.
Erdogan have to speak with the people.
Avrupa turnesine çıkmıştım.
The people have to speak with Erdogan.
Türkiye'de olaylar başlayınca buraya geldim. Türk halkının demokrasi ve özgürlük mücadelesinde yanında olmak istedim.
That's very important.
Martello, müdahalenin ardından hissettiklerini anlattı.
Speaking is important.
Korkuyorum ve korku bir insanlık halidir. Ama bu korkuya karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü korku hayatın en büyük düşmanıdır.
Türkiye gezisinin son gününde Ulusal Kanal yayınından dinleyicilerine veda eden Martello, Avrupa turnesine kaldığı yerden devam edecek.